Herkese merhaba. Bugün Airbus A üç yüz yirmi bir X L R'ın gelişiyle havacılık endüstrisinde gerçekleşen heyecan verici bir dönüşüme dalış yapacağız. Bu uçak önceki modellerin basit bir güncellemesi değil, orta ve uzun mesafeli hava seyahatlerini düşünme şeklimizde köklü bir değişim işareti. A üç yüz yirmi bir X L R, seleflerinin başarısına dayanarak modern havacılık standartlarını yeniden tanımlayan devrim niteliğinde özellikler sunuyor. Peki bu uçak havacılık endüstrisini nasıl sarsacak ve Airbus'un ana rakibi Boeing için ne anlama geliyor? Neredeyse dört bin yedi yüz deniz miline kadar etkileyici bir menzil sunan A üç yüz yirmi bir X L R'nin uzun mesafeli seyahatleri yeniden tanımlamakla kalmıyor. Aynı zamanda tüm havacılık sektörünün ekonomisini de dönüştürüyor. Gördüğümüz gibi Airbus'un en yakın rakipleri bile dar gövde uçağının daha önce geniş gövde jetlere ayrılmış rotaları hizmet verebilme yeteneğinin etkisini göz ardı edemez. Bu hava yollarının ağlarını planlama ve filolarını yönetme şeklini sorgulatıyor. A üç yüz yirmi bir X L R'ın yeniliklerinin merkezinde yük alanına zarar vermeden yakıt kapasitesini önemli ölçüde artıran benzersiz bir arka merkezi yakıt tankı bulunuyor. Bu mühendislik başyapıtı uçağın daha uzun mesafeleri kat etmesini sağlarken dar gövde jetlerinin işletme maliyetlerini de koruyor. Sonuç? Önceki nesil uçaklara kıyasla koltuk başına yüzde otuz daha az yakıt tüketimi. Ama bu kadarla sınırlı değil. A üç yüz yirmi bir X L R'ın yetenekleri, havaalanı altyapıları ve havayolu rotalarının gelişimi üzerinde derin etkiler yaratıyor. Daha önce geniş gövde uçakları ağırlayamayan küçük havaalanları artık uzun mesafeli hizmetler sunabiliyor. Çevresel açıdan enerji verimliliği, şirketlerin giderek daha sıkı sürdürülebilirlik standartlarına uymasına yardımcı olarak yolcu başına karbon emisyonlarında önemli bir azalmaya yol açıyor. A üç yüz yirmi bir X L R'ın bir başka etkileyici yanı, hava yollarının rota ağlarını nasıl dönüştürdüğüdür. Eşsiz bir esneklik sunarak yeni pazar fırsatları açıyor. Airbus böylece önemli bir rekabet avantajı elde ediyor ve bunu daha ayrıntılı bir şekilde keşfedeceğiz. A üç yüz yirmi bir X L R'ın getirdiği en dikkat çekici değişikliklerden biri, uzun ve ince rotaları ekonomik olarak viyabil hale getirme kapasitesidir. Doğrudan uçuşları haklı çıkarmak için yeterli talebi olan ancak geniş gövde uçağını dolduracak kadar olmayan bu güzergahlar nihayet erişilebilir hale geliyor. Avrupa'daki ikincil şehirleri Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyısına bağlayan doğrudan uçuşları hayal edin. Eski Boeing yedi yüz yetmiş yedilerini A üç yüz yirmi bir X L R ile değiştirmeyi düşünen Icelandair gibi havayolları için bu altın bir fırsat. Icelandair Gelir Yönetimi Yöneticisinin belirttiği gibi A üç yüz yirmi bir X L R yedi yüz elli yedinin yaptığı her şeyi yapabiliyor ve çok daha fazlasını.
A üç yüz yirmi bir X L R yalnızca mevcut rotalarda rekabet etmekle kalmıyor. Aynı zamanda yoğun merkezleri atlayarak nokta nokta hizmetler de sağlıyor. Bu geleneksel merkez ve yay modeli üzerinde radikal bir değişime yol açabilir ve yolculara daha fazla doğrudan seyahat olanağı sunarak toplam seyahat sürelerini azaltabilir. Bu, hava yollarının daha önce kârsız kabul edilen hatlardan pazar payı elde edebileceği anlamına geliyor. Örneğin Indigo A üç yüz yirmi bir X L R'ı genişletme için güçlü bir araç olarak görüyor. yetmiş birim sipariş ederek Hindistan'daki ikincil pazarları Asya, Avrupa ve Orta Doğu'daki destinasyonlara bağlayacak rotalar geliştirebilir. Bu strateji Indigo'yu geleneksel Avrupa taşıyıcıları ve Orta Doğu'nun süper bağlantıcılarıyla ciddi bir rakip haline getirerek uzun mesafe pazarını önemli ölçüde sarsabilir. Ama A üç yüz yirmi bir X L R devrimi yalnızca pazar genişlemesiyle sınırlı değil. Airbus yolcu konforuna da önem veriyor. Dar gövde bir jet olmasına rağmen A üç yüz yirmi bir X L R uzun mesafeli seyahatler için eşsiz bir konfor seviyesi sunuyor. Kabin tasarımı bazı geniş gövde jetleriyle rekabet ediyor. Boeing'in muadillerine göre daha geniş bir gövdeye sahip olan A üç yüz yirmi bir X L R, daha geniş koltuklar ve daha iyi baş mesafesi sağlıyor. Havayolları kabin düzenlemesinde esneklikten yararlanıyor. Örneğin Iberia A üç yüz yirmi bir X L R'larını iki sınıfta yüz seksen iki koltukla donatmayı planlıyor. Bu, doğrudan geçiş imkanı sunan, genellikle geniş gövde uçaklarına ayrılan, yatak haline dönüşebilen on dört iş sınıfı koltuğunu içeriyor. Şimdi şu acil soruya geçelim. A üç yüz yirmi bir X L R'ın lansmanı Boeing için ne anlama geliyor? Airbus'un ana rakibi. A üç yüz yirmi bir X L R şu anda Boeing'in dolduramadığı bir boşluğu kapatırken bazı mevcut tekliflerini de sorguluyor. Bu model uzun süredir birçok havayolu için referans olan çok yönlü Boeing yedi yüz elli yediyi kolayca değiştirebilir. Performans açısından A üç yüz yirmi bir X L R, dar gövde uçakları segmentinde mevcut Boeing modellerini geride bırakıyor. Boeing'in yedi yirmi yedi MAX ailesi kısa mesafelerde rekabetçi olsa da A üç yüz yirmi bir Extra Long menzilini eşleştiremiyor. dört bin yedi yüz deniz miline kadar uçma kapasitesiyle A üç yüz yirmi bir X L R, Boeing'in dar gövde jetlerinin sunamadığı olanakları sunuyor. Ayrıca A üç yüz yirmi bir X L R, Boeing'in bazı daha küçük geniş gövde uçakları için de bir meydan okuma oluşturuyor. Örneğin bazı yedi yüz seksen yedi Dreamliner varyantları.
Geniş gövde bir jetin tam kapasitesinin gerekli olmadığı rotalarda hava yolları A üç yüz yirmi bir X L R'ı tercih edebilir ve bu da Boeing'in bu segmentteki pazar payını azaltır. Ticari olarak Airbus görünüşte önde. iki bin yirmi birde A üç yüz yirmi bir neo ailesi X L R dahil üç binin üzerinde sipariş aldı ve Boeing'in tekliflerini önemli ölçüde geride bıraktı. Sadece A üç yüz yirmi bir X L R dünya çapında çeşitli operatörlerden beş yüzden fazla kesin sipariş aldı ve pazarın bu uçağın yeteneklerine olan güvenini gösterdi. Boeing'in A üç yüz yirmi bir X L R'a karşı tepkisi nispeten temkinli oldu. Potansiyel yeni bir orta pazar uçağı hakkında tartışmalar olsa da sıklıkla yedi yüz doksan yedi olarak adlandırılan Boeing henüz A üç yüz yirmi bir X L R ile doğrudan rekabet eden bir program başlatmadı. Bu durum Airbus'un bu yeni pazar segmentinde lider konumda kalmasını sağlıyor. Peki siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Oyun alanı hala adil mi? Yoksa A üç yüz yirmi bir X L R gerçekten Boeing için sorun yaratacak mı? Boeing'in yedi yüz doksan yedi ile nasıl itibarını geri kazanabileceğini keşfetmek istiyorsanız bizimle kalın ve bu videonun devamını izleyin.